Yunanistan Başbakanı Kiryakos miçotakis Davos zirvesinde konuştu. Türkiye ile özellikle son üç yılda gerginlikler yaşadıklarını ama sorunların masada çözülebileceğine inandıklarını söyledi miçotakis. Türkiye ile savaşa gitmeyeceğiz dedi.
Now we have the facts to support
Miçotakis, Davos'ta düzenlenen Dünya Ekonomik Forumu'ndaki bir söyleşiye katıldı. Yunan Başbakan, Türkiye ile Yunanistan arasında son üç yıldır bir hayli gerginlik yaşandığını, sorunlar için çözüm bulunabileceğini söyledi.
down with Turkey as reasonable.
Miçotakis, gazeteci Fareed Zakaria'nın yönelttiği Meis Adası'na ilişkin bir tehlike olup olmadığına, Türkiye ile savaşa girilip girilmeyeceğine ilişkin soruyu, Türkiye ile savaşa gitmeyeceğiz şeklinde cevapladı.
As long as you agree on the playbook, the playbook is you resolve your problems according to international law, and in particular the United Nations Convention on the Law of the Seas.
Türkiye ile Yunanistan arasındaki temel sorunun Ege ve Doğu Akdeniz'de deniz yetki alanlarının sınırlandırılması olduğunu savunan miçotakis, Türkiye ile mantıklı yetişkinler gibi oturup temel sorunlarımızı çözebiliyor olmamız gerek dedi. Miçotakis bunun Ege'nin coğrafi yapısı nedeniyle komplike bir sorun olduğunu ileri sürerek Yunanistan'ın benzer sorunları çözmek için İtalya ve Mısır'la anlaşma yaptığını ifade etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la çok kez konuştuklarını vurgulayan miçotakis, çok zor zamanlarımız olmuş olsa da Cumhurbaşkanı Erdoğan'la çözümün imkansız olduğunu düşünmüyorum ifadelerini kullandı.
The green transition.